Anam bana ne olmuş ya? İğne ipliğe dönmüşüm. Anam püf deseler uçacağım ya. Allah'ım ne hale gelmişim ben, kendimi tanıyamaz oldum artık. Ne yapacağım şimdi? Lan onlar kim? Anam bunlar bensem ben kimim o zaman? Dediğim gibi ben kendimi tanıyamaz hale gelmişim ya. Lan çok da karizmayım ama ha. Anam kardeşlerim, eski halime dönmem için acayip bir forma girmem lazım. Ama öncesinde siz videomuzu beğenip güzel güzel yorumlar yapıyorsunuz. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açıyorsunuz kardeşlerim. Abi bir şey soracağım, sen nasıl böyle lan ben bir dakika niye vuruyorsun abicim, dur bir lan rüzgarından uçuyorum. Anam var ya, ben eski halime geleceğim, hatta daha güçlü olacağım, sana da göstereceğim. Bir dakika ne yapıyoruz ha, görevlerimizi yapalım kardeşlerim hemen. Tüyümü çek ya kardeşim, tüyümü çektirtmeyin bana ya, Allah'ım daha ağır şeyler yok mu? Şimdi bakın nasıl çekiyorum, hiç merak etmeyin. Lan çekeceğim, bir dakika bir dakika kardeşim, bakın şimdi nasıl böyle, bir dakika şimdi çekeceğim, çekmeye çalışıyor. Allah şöyle biraz daha lan bir de anam. Anam fazla ağırlık çekmek de iyi olmuyormuş kardeşlerim, çünkü ipin ucu kaçıyor ama ben başka bir şey kaçırdım, o başka. Siz bana bakmayın kardeşlerim, kapasitemi öğrenmeye çalıştım. 2,5'tan 1 çıktı o da. Neyse ben bu bir tüyü şimdi fırtına gibi çekerim, hiç merak etmeyin. Ya ne demiştim kardeşlerim, fırtına gibi olmasa da hafif bir esinti gibi oldu yani, onun gibi bir şey. Anam.
Oh, hell no!
Run.
Abla sen ne yaptın ya? Doping mi bastın kollarına, ne yaptın? Lan ben var ya, ben acayip böyle güçlü olacağım. Senden daha güçlü olacağım. Hemen çalışmalara başlayacağım. Lan bir dakika. Etraf niye karardı? Hiçbir şey göremiyorum. Hayır, olamaz. Kör oldum yoksa. Evet, şimdi tekrardan dünyam aydınlandı kardeşlerim var ya. Ben buraların bir numaralı en güçlüsü, her şeyi çeken ben olacağım. Biraz daha sabretmem gerekiyor. Öf be, çalışmalarım karşılığını verdi kardeşlerim. Bakın en ağırı şu anda tuvalet varmış. Direkt tuvaletten başladım. Nasıl da böyle çekip gitmeye çalış... Anam gidemiyorum. Anam iyiyim ben kardeşlerim, iyiyim iyiyim, bir şey yok, sadece biraz gözüm karardı, o kadar fazla yüklendim kendime. Tamam ama bakın şu anda çekmeye başladım.
6 hours later.
Acı yok obi, acı yok, başarabilirsin ve başardım kardeşlerim var ya. Mükemmelim ya, var ya müthişim. Bunlar bana vız gelir tırıs gider. Neyse ben biraz daha çalışayım. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Kardeşim ya Allah'ım ya Rabbim, bir şey deyin şuna. Öf be, şu pazuları görüyor musunuz kardeşlerim? Ama durun, bunlar daha başlangıç. Şimdi her şeyi çifter çifter çekeceğim. Ördeklerimizden başlayalım, alalım. Lan bunlar da ne ki ya, gidelim tuvaletleri de hepsini alalım, hepsini. Şimdi lan bir dakika, bu uğultu geliyor. Etraf niye böyle karıncalı anam? Heh, tamam iyiyim kardeşlerim, iyiyim. Bir dakika, şu anda çekmeye başlıyorum kardeşim. Lan kardeşim sen bir çık oradan ya, takıştı her yer, düğüm oldu. Ha bir dakika. Ya böyle güçlü olmak ne kadar eğlenceli bir şeymiş ya. Tekrar yapayım kardeşlerim, şunları da alayım ve şov başlasın. Anam ben ne yaşadım az önce ya, şov derken bunu kastetmedim.
Vallahi kendime çok yüklendim ya. Yolun yarısında kalıyordum neredeyse. Gideyim biraz daha çalışayım. Öf be, var ya karizmanın öz evladıyım resmen. Şu anda çöp konteyneri çekiyorum. Daha var mı bunun ötesi ya? Var ya mükemmelim bakın. Lan tamam. Tamam artık peşimi bırak. Lan bundan nasıl kurtulacağım ben anam? Kaldı hani finish'e getirdim. Bakın gördünüz mü finish. Lan oğlum kaybolmuyor bunlar. Neyse şu aradan çıkayım bir dakika. Evet. Anam. Bu ikinci yer mükemmelmiş ya. Bildiğiniz spor salonunda gibiyim. Tüm ağırlıklar var burada. Tamam, tam benim yerim. Aradığım yer burası.
Evet gençler, Obi bugün tuttuğunu çekti. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoda tıklayıp izlemeyi unutmayın. Şu anda crossfitçi gibi hissediyorum kendimi. Resmen traktör tekerleği çekemiyorum.
Yeah. Oh. Yeah.